Arkadaşlar tekrar merhaba. Küçük bir tanıtımımız var yine. Bugün Xiaomi Smart Air Purifier 4 Lite bir hava temizleyici aldık ve tanıtacağız. Bağlı. İndirelim. İlk önce kutumuzu açalım. Çıkartalım. Şöyle bir adaptörümüz çıkar. İçinden. Normal bildiğimiz normal bir adaptör. Fazla bir içeriğimiz yok. Evet, yine böyle bir kalın bir kitapçığımız mevcut. İçerisinde. Başka da bir şey yok. Olayımız bu. İçinden çıkanlar bu. Şimdi kullanmadan önce bir açıp size göstermek istedim. Bu üst tarafımız, ana makinamız bu. İçinden çıkan filtremiz HEPA filtre. Bunu kapalı yırtmak zorundayız. Filtremiz bu. Bir de filtre kutusu. Başka hiçbir şey yok. İçeriğimiz sadece takıyoruz filtremizi, makinemizi takıyoruz. Bu kadar. Şimdi bir süre kullanalım. Sonra videomuza devam edeceğiz. Ve kendi fikirlerimizi, deneyimlerimizi sizinle paylaşacağız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar merhaba. Ürünümüzü kullandık. Şimdi detaylara gelelim. İlk önce ürünümüzün havayı ölçtüğü yer burası. Şurada bir tuşumuz var, ekran tuşumuz. Burada da jackımızın girdiği nokta var. Şimdi çalıştıralım. Taktık. Fişimizi de takıyoruz. Evet. Ürünümüzün şurada üstte iki tane tuşu var arkadaşlar. Açma kapama tuşu. Açtık. Cihazımız açıldı.
Diğer tuşundan bahsedelim. Burası da mod tuşu. Şu an makinamız otomatik modda. Gece moduna geçti. Bir daha bastık. Manuel moddayız. Modlarınız bu şekilde. Şurada bir tuşumuz var demiştim. Bu tuşa bastığınızda ekranı istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Tuşuna bastım. Ekran düşük oldu. Ekran komple gitti. Cihazımız hala çalışıyor. Tekrar bastım. Ekranımız geldi. Kullanımı çok kolay arkadaşlar. Bir de uygulamadan da aynı işlemleri yapalım. Uygulamada da cihazın nasıl çalışıp çalışmadığını görelim. Xiaomi'nin uygulamasından cihaz ekle seçeneğine tıklıyoruz. Otomatik olarak cihazı buluyor. Wi-Fi girişlerini yapıyoruz ve cihaza bağlanmaya başlıyoruz. Şu an bağlandı. Birden fazla cihazınız varsa odalarla ilgili oda seçeneğini belirliyoruz. Şu an cihaz kullanıma hazır. Açıp kapatabiliyoruz tuş yardımıyla. Yine modları değiştirebiliyoruz uygulamamızdan. Manuel modda fan hızını istediğimiz gibi yükseltip alçaltabiliyoruz. Bir de onun altında filtremizin durumunu görebiliyoruz. Kullanımı gayet basit arkadaşlar. Şimdi display'in özelliklerinden biraz bahsedelim. Otomatik mod burada gözüküyor. Olduğu mod. Bir kere şöyle yapalım. Otomatik modda yaptığı ölçüme göre kendisi otomatik çalışıyor arkadaşlar. Manuel moda buradan düğmeye bastığımızda geçtiğimizi varsayalım. Gece modu. Yani bu modda sessiz çalışıyor. Sizin uykunuzu engellememek için.
Tekrar bastığımda manuel moda geçiyor. Manuel modda en üst stepte çalışıyor arkadaşlar. Modlarımız bu şekilde. Otomatik moda aldığımızda bir de burada wireless'ın yani bağlantı ışığının yandığını görüyoruz display üzerinde. Onun altında hava kalitesi ile ilgili 0, 0, 5'i görüyoruz. Yani şu an havamız çok kaliteli. Bu display'in en altındaki ışıklarda step step yeşil, sarı ve kırmızı. Yeşil hava kalitesinin çok iyi olduğunu gösteriyor bize. Sarı iyi olduğunu ama kırmızı olduğunda hava kalitemizin çok kötü olduğunu gösteriyor. Hemen bir testi yapalım. Yani sigaraya, parfüme, yemek kokusuna aşırı duyarlı cihazımız. Mesela bir parfümle duyarlılığını arttıralım. Şu an parfümümüzü sıktık. Direkt kırmızıya geçti bakın. Ve otomatik modda direkt fan devrini yükseltti ve temizlemeye başladı. Ve havayı temizlediğinde şu an sarıya döndü. Biraz sonra yeşile getirecek. Evet, gördük. Display'in altında da bir derece. 25 derece olduğunu görüyoruz şu an. Yanında da nem oranı. %52'de nem olduğunu görüyoruz. Kendi denememde ortam sıcaklığını ölçen bu derecenin doğru ölçtüğünü netleştirdik. Fakat nem oranının doğru ölçtüğü konusunda çekincelerim var arkadaşlar. Bu konuda benden eksi not aldı diyebilirim. Cihazımız bu kadar. Kullanımı basit arkadaşlar. Arkadaşlar, cihazımızı test ettik. Kendimizce tanıtmaya çalıştık. Ama yine son karar sizin. Siz de kendi fikirlerinizi, deneyimlerinizi, sorularınızı yorumlar kısmına eklerseniz birçok kişi fikir sahibi olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.